Aa.
Bak elmaları gördün mü hayatım? Bak
Nerede?
Alırız ya.
şurası da mısır.
Şimdi bundan mı açacağız herhalde?
Bak bak. Dökülmüş bir.
Anne, anne, yeşil elma toplayayım.
Annem.
Tamam yemek yiyelim geleceğiz.
Tamam. Ye, hadi yemeğimizi yiyelim. Gel.
Hadi.
Toplayayım bir tane.
Gel annem. E, yıkanacak o.
Gel gel.
Gel.
Hemen hemen getirdi.
<laughs> Yakalayayım mı?
Anne sevdim.
Yakalayayım mı annem?
Korkma oğlum, niye korkuyorsun?
Hii, hah, onlar bizden korkuyor, biz onlardan korkuyoruz.
Onlar da sizden korkuyor.
Alın bunu alın.
Burası annemin tandırı, yufka yaparız burada.
Vallahi.
He.
He.
He yok.
Hani?
Var mı?
Tahmin ettim.
Aa, <laughs> çok güzel ha. Işığı açsana orada.
Nerede? Ay! Bak gördünüz mü annem?
Sizin inekler olur ya böyle Milka reklamındaki. Onun gibi ha.
Değil mi?
Öyle.
Hii. Şu şey.
Vay yavru bunlar.
Aa, bak burada amanın kalkmayın, oturun, rahatsız olmayın falan diyor.
Seveyim mi?
İlk, ilk defa görüyorlar artık.
Kıt kıt kıt, yumurtam sıcak.
Bak Çağatay küçük inek bunlar, gördün mü? Bak bunlar küçük inek. Yavru inek. Bak.
Bu çok güzelmiş bu çok.
Anne ben de sev.
Hii.
Ev almayı düşünüyorduk. Yani satarsınız evde yaşatıyoruz bir tane.
<laughs> Annem basma.
Yok teyze.
Hoppa kalktı.
Maşallah. Bunlar yavru değil.
Çok güzel şimdi.
Bunlar, bunlar yavru.
Ama sen kakalara basıyorsun, dur.
Annesi bunlar mı?
Bu da yavru.
Gel.
O erkekler.
Hı.
Şunlar da anneler.
<laughs>
Anne niye ben sevemiyorum?
Yuvarlaktan şey
Ama sen kakalara basma annem.
Bunlar buradan burada mı otluyorlar teyze?
Yok, buradan dışarı çıkmıyor.
Dur ben seni sevdireyim, dur.
İyi.
Dünya anası.
Zahmet etmeyin ya.
Devam et.
Ee, yok ya kavralı.
Bak mısırlar. Şunlar ne?
Bu kadar geldi bir yer bari yiyin. Lahana lahana kızım.
Şu lahana, bunlar pancar.
Lahana. Pancar.
İçinde domatesler de var.
Hmm.
Bak şunları domates kızım.
Evet, bak burada çıkmış. Küçücük küçücük.
Bunlar ne?
Bunlar pancar.
Pancar değil mi?
Pancar bunlar, şeker pancarı.
Hmm.
İyi mi?
İşte şeyin, şekerin bu şeyi bu işte.
Evet, daha büyüme aşamasında.
İyi.
Öteye su. Hadi.
Toplayayım.
Ah.
Kopar da ye. Beğendiğini kopar.
Kopardı mı küçük o? Biraz olmuşundan al annem. Dalından elma. Sil üstüne. Hadi yürü. Dikkat et.
Ne oldu?
Ye ısır, ısır. Ye ye.
Hadi bak.
Aa, bak salatalık var, fasulye var. Sen ne aldın? Salatalık mı aldın?
Anne.
Teyze sana salatalık mı verdi?
Anne ben salatalık toplayacağım.
Tamam bak domatesler de olmuş.
Ben de ben elma toplayacağım.
Tamam.
Anne, poşet getireyim mi, alıverir mi?
Ne? Ne oğlum? Salatalık mı?
Salatalık, domates.
Oo büyük.
Alalım şeyden.
Oo elim annem, <laughs> elim elim. <laughs> O bayağı büyükmüş Çağatay. Bu salatalık mı teyze?
Ha? İyi o tohumlu kızım, yenmez o.
Uuu yenmez mi bak.
Yenmez.
Heh.
Hı.
Teşekkür ederiz.
Ben anne.
Heh, al annem.
Ya sıcaktan kurudu ya, döndü.
Dolma biber topluyorsun. Metehan o ne?
Dolma biber.
Vay. Çağatay sen ne topluyorsun?
E, normal, normal.
Normal biber. Baba, ben tatlı biber.
Hı. Ustam yarım kilo alabilir miyim?
Ne?
Vallahi ben beş dakika
Yarım kilo biber alabilir miyim?
Tamam.
Vuruldun mu?
Orada bunlar pıt yatıyor.
Çatak elli mi oğlum? Kırma öyle.
Baba pıt.
Neler toplamışız? Sen ne topladın beyefendi? He? Biber? Bir de elma mı?
Anne ben biraz ben biraz biber toplamıştım orada.
Aferin.
Da e, dolmalık biber topladım, elma topladım.
Evet, elma topladık. Patlıcan, biber, maydanoz, mısır var. Armut toplamaya gidiyoruz. Mısırlar.
Te şuraları bile sokuluyor mu Ramazan?
Nereden mi?
Şu duvarlara bak bakayım.
Duvarlara bak.
Bayramda nereye koyduk telleri biz?
Ramazan su var mı ya? Bir su alabilir miyim sana zahmet?
Şuradan iç ya.
Nerede?
Abi o çok oluyor.
Daha bardak yok ama.
Biraz akı tamam.
Bardak yok oğlum.
Yok mu?
Al benim şişeyi doldur.
He, ha şişe ver şişe.
Bak hele o çok oluyor ya.
Al.
Biraz aksın aksın. Elle aksın.
Şişeyi doldur.
Bana ayrılmaz. Kovasını değiştirmeyeydim. Onda.
Onlar hem gübre olarak kullanılıyor.
E, yakmayız. Yok yok kömür yakarız.
Yakmıyor musunuz? Heh. Heh. Yani kışın yakanlar da oluyor onu kurutup anneciğim.
E başka köyler yakar. Kürt köyler yakar.
Değil mi?
Kürtler yakar.
Hı hı.
Anne bir tane daha var mı bundan?
Sen git oyuncaklarını versin baba.
Sarıkamış, Kars, Ağrı, Van hep oralar yakı tezek yakar.
Yakarlar değil mi?
Anne ben
Biz yakmayız.
Sen git anneciğim şeyini al. Çağatay.
Anne ben
Öyle doğru.
Arabadan oyuncaklarını al.
ama ben de tutmak istiyorum. Ne yapayım bunu? Hadi iyi bak.
Güzel mi annem?
Ne?
İyi. <laughs> Yapma annem.
Fatih o Fatih'in. Fatih bilir misin? Bilmezdir değil mi? Fatih.
Hı.
Küçüğü.
Biz görmedik de.
Fatih bilmezdir bunlar da.
Yok.
Bilme, görmez, görmediler.
Ben gördüm de fabrikaya geldi bir kere.
Maşallah seni bile yorar o.
<laughs>
Baba, fabrikadan bana bunu getirsene.
Getireyim.
Yok mu?
Dur sorarız Ramazan abi.
Bak şu dişlerime işte bak aldım geldim.
Hmm.
Daha yeni içtim. Heh. Boşa gitmiş.
Gidelim mi düğüne tekrar Çağatay? Oynarsın.
Olur.
Olur. Oğlum <laughs> rap yapıyor.
Tümen Emre nerede ya?
İyi, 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 iyi kana olacaktı. Bir de tavuk getirecektim ben. Bir de bir de akça attım bir de.
Olsun amca ya.
İyi ya. Geç geldiniz birader. Ben neydim?
Olsun biz ya. Çayını içmeye geldik sizin ya.
Teşekkür ederiz. Kesenize bereket.
Bak bak şuna bak. <laughs> Çağatay ya.
Çağatay. Çağatay bu mu?
He Çağatay o.
Öbürüsü hangi adı ne?
Metehan.
He Metehan.
Siz, siz, siz bunu düğüne bir getirin de oynayalım vallahi.
<laughs>
Çağatay gel oğlum mısır ye.
Harun'un düğünü alın gelin. Sünnet düğününe de oynatalım bunları.
İnşallah.
İnşallah. Doğanhisar Yazlıca köyündeyiz. Patates toplamaya gidiyoruz. Sonra da düğüne. Değil mi?
Kavgaya gidiyorum.
Sonra da düğüne.
Ben ben düğünde şöyle oynayacağım.
Oynayacak mısın düğünde? Oy benim balıma bak. Oy. Oy oy oy.
Anne. Anne ben kavgaya patateslerle kavga etmeye gidiyorum.
Ama öyle e, ziyan etmiyoruz. Onlar nasıl koparacağını biliyorlar. Tamam mı? Alacağını biliyorlar.
Nasıl ilk koparacağım?
Bir izleyin bakalım nasıl alıyorlar. Nasıl toplanıyor.
Vuya vuya mı?
Nasıl toplandığını bir izleyelim, tamam mı?
Baba kazdım ama.
Küçükler daha almamışlar. Patatesler.
Gördün mü?
Hı hı.
Değil mi? Ortaya çıkar, siz şey yaparsın.
Tra- traktörle sürüyoruz.
Ortaya çıkanlar topluyorlar.
Toprağın ucuna çıkıyor aynen.
Kazayım mı?
Kazma bak, abi kazdı zaten.
Baba ben de biraz kazayım.
Kaz hadi kaz.
Elinizi dikkat edin.
Ya ne yapıyorsun ya?
Tamam bir şey yapmıyor.
Gözüne
Metin sen biraz ileride şurayı kaz.
Çağatay yoruldun mu Çağatay?
Hayır.
Çağatay çok tatlısın Çağatay. Nereden öğrendin sen bunları Çağatay?
<laughs>
Çağatay sen çiftçi olmak ister misin Çağatay?
Ben kazıp çıkartıyorum. Evet.
Çağatay seni tarlada çalıştıralım Çağatay.
Baba beni çiftçi yap.
Seni çiftçi yapayım Çağatay.
Çiftçi yap diyor bak.
Baba beni bir
Senin baban çiftçi oğlum.
Ne topluyorsunuz?
Aa, patates.
Nasıl yetişiyormuş gördünüz mü? Toprağın altında değil mi annem?
Böyle kazıyoruz kazıyoruz. Patates.
Evet.
İnanmayın onların hepsi şey. Fotomontaj. Patates ağaçta yetişir.
<laughs> Ağaçta yetişir.
Ramazan yeter ya. Bayağı var burada, yeter abi yeter bırak. Tamam yeter abi yeter hadi gel. Bırak.
Hadi düğüne gidelim.
Yeter yeter gel. Ya yeter abi yeter gel, burada kaç kilo var ya?
Yetmez ya.
<laughs>
Gel gel.
Dur bir tane daha sökelim ya. Tabağı yok mu?
Çekirdek alırken.
Yani yenmiyor, çekirdek hani tohum olarak kullanılıyor değil mi?
Tamam. Ama yemeğe de kullanıyor annem.
Baksana kocaman.
Bak.
Hmm, karpuz gibi.
Oo! Bak hayatım.
Getir.
Bu da mı çekirdek olarak?
Evet evet.
Hadi Çağatay gel.
Evet.
Hadi geçelim.
Gel bak kabağa bak Metehan.
Tavuk.
Kabak kabak. Bak.
Çok sevdiler toprağı.
Vallahi çok sevdiler.
Evet.
Bu, bu, hakikaten babam e, köye ev yapsa bunlar bunları biz yazın bırakırız, kışın alırız.
Akşama da uğraşırlar bunlar biliyor musun? Akşama da uğraşırlar böyle bunlar.
<laughs> Yazın bırakıp kışın alalım biz bunları.
Haydi gençler.
Ama bak orayı bak vakumlu memeyi tutuyor, gördün mü hayatım?
Evet.
Böyle yerleştirin tamam.
Heh.
Kendi sağ.
<laughs>
Vallahi suyum çıktı ha.
Ya.
Öf.
Ne kadar sürüyor böyle bir tane ineği?
On dakika önce sürer su yok, süt yok.
on dakika.
Dört kilo sütü var.
Yok. He.
Gebe gebe bunlar, doğum yapacaklar.
Aa, gebeymiş bak onu.
Bunun bir ayı kaldı. Bu altı aylık.
Aa. Aa.
Yer orijinal.
Gördün mü annem?
Ayağım bir.
Allah'ım.
Manzaramız güzel yani.
Çok güzelmiş manzara.
Nerede? Bak.
Amca tavukları şey yapıyor. <laughs>
Evine mi sokuyor? Bunun saati var mı?
Yerlerine. Hı?
Saati var mı?
Yani akşam oldu.
Gördünüz mü? Ramazan fotoğraf çekiyor şöyle.
Evet olur.
Bir fotoğraf çeksene Ramazan. Tamam tamam. Şöyle yaklaş biraz daha şu tarafı şöyle. Şöyle düz çekiyorsun. Gel.
Balık tutuyorlar.
Çocuklar gel.
Gidelim şeye kadar.
Sallama sallama.
<laughs> Gölette balık tutuyorlar işte.
Balık tutuyorsunuz siz.
Ama manzara çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Ha, bulutlar da güzel çıkıyor fotoğrafta.
Harika. Geldi mi balık? He? Güzel midir buranın balığı?
Tamam elleme, kaldırma Ramazan, kaldırma, kaldırma. Kaldırma oğlum, kaldırma.